Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir videomuzda daha beraberiz. Hayırlı Ramazanlar tekrar herkese. Bu yayınımda Kızılay'ın yardım bağışı var arkadaşlar. Yardım kampanyası var. beş yüz liralık bir gıda yardım kampanyası var. Bunu nakitte alabiliyorsunuz. Bununla alakalı sizlere bilgi vereceğim. Şimdi videomuza geçelim. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, yeni videolarımdan da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler. Arkadaşlar öncelikle kızılay nokta org nokta tr adresine Google'dan yazacağız. Ondan sonra arkadaşlar aşağı doğru indirip gıda yardım sekmesi var. Bakın arkadaşlar burada gıda yardım sekmesine tuşlayacağız. Daha sonra gıda yardım sekmesine tuşladıktan sonra yukarı gidip kurumsal siteye git diyeceğiz. Kurumsal siteye geldikten sonra şurada sağ tarafta en sağda üç tane çizgi var. Ona basıp iletişim modülüne gireceğiz. İletişim modülüne girdikten sonra aşağı ineceğiz. Burada bir form var arkadaşlar. İsminizin, soy isminizin, doğum tarihinizin, cep telefonunuzun yazıldığı bir form var. Bunu doldurduktan sonra alttaki mesajınız kısmına Ramazan gıda yardımı nakden talep ediyorum. Bunu bu şekilde yazacaksınız arkadaşlar. Ramazan gıda yardımı nakden talep ediyorum. Bunu yazdıktan sonra size mesaj olarak Kızılay bir mesaj gönderecek. Ondan sonraki adımları zaten izlersiniz. Sizleri yönlendirecekler. Videom bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun.